Evet YouTube ailem. Nasılsınız? Uzun süredir görüşmüyoruz. Tam bir gün fazladan zaman geçti. Arkadaşlar niye buraya geldim? Çünkü biliyorsunuz benim dört tane bir öksüzüm vardı. O öksüzleri bakamadım. Çünkü bunların sulanma ve yemlenme olayında biraz sıkıntı çektim. Tabii ismini gizleyen kahramanımız arkadaşım, dostum, abim bana dedi ki getir getir, öldüreceksin onları. Hemen getirdim arkadaşlar. Son durumlarını size göstereceğim. Aynı zamanda, aynı zamanda onun da yeni sürprizleri vardı. Onları göstereceğim. Dilerseniz bakalım ne kadar büyümüşler. Aradaki farkı siz bana yorumlarda belirtirsiniz. Evet, getirdim arkadaşlar. Bakın. Ay, o, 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 ye, bu, bak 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 bak. Arkadaşlar tüyleri olmayan yavrularımızı görüyor musunuz? Birisi, birisi gök kanat. Kanatlarını şöyle göstereyim. Bu yemeğe mi geliyor bana?
Evet.
Hı, maşallah arkadaşlar. Of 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 of. Ama kursakları ciddi anlamda dolu arkadaşlar. Şişmiş.
Verelim.
Fakat belki de su sıkıntısı vardır. O su olayını verelim. Arkada da lan dur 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 kardeşini çekeyim. Dursana lan. Lan dur. Tövbe tövbe. Lan dur dur. Lan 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 lan. Arkadaşlar e, dostumuz abimiz gördüğünüz gibi aşırı şekilde onunla baktığı için ele alışmış. Direkt kamerayı yiyecek zannediyor. Gel bakayım alacağım. Lan dur lan lan lan. Oy kuzum benim, kuzum kuzum kuzum. Dur dur kuzum dur. Gel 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 kuzum. Dur bak beni beni yemeye çalışıyor. Evet. Şöyle bakalım. Şöyle arkadaşlar hemen. Susamış benim kuzum. Susamış da aman da aman aman da aman. Hop. Şu sesi duydunuz. Evet, suyunu da içti. Aynı zamanda abim bir kanatlarına da bakalım, tamam mı? Sudan sonra kanat tüylerine de bakalım. Arkadaşlarımız bizim e, son kalan yavruları, son kalemizdeki yavruların şöyle şeklini de görsünler. Uçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gö alaca bu. Gö alaca postamız. Birisi tam şey posta, ne diyorlar ona? Tam gö postamız. Cami gallebi gibi diyor ama olsun. Çakmaklı siyahımıza bakın arkadaşlar. Bunlar abileri. Çakmaklı postamız. Hoppala. İşte ben bunu yapamıyorum ya. Eline yakışıyor senin. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bir de bunların en büyük abileri var. Beşincisi. Onları da direkt olarak şimdi bunları da onların yanına götüreceğiz.
Bala. Ciğerine kaçmıyor değil mi?
Hayır.
Güzel. Evet arkadaşlar. Anında ölüyor. Bir kere başıma geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kardeş, yaşça büyük bunlardan. Bunları çakmaklı siyahlarımız. Öbürüne, öbürü de göğ direk, biri de alacak. Dört tane arkadaşlar. Bu arada, bu arada şimdi güvercinlere tamam güzel geldik de asıl sıkıntımız şu. Abimizin şöyle bir e, özelliği var. Safkan astrolorp üretiyor. Hemen göstereyim. Burada fazlasıyla var. Yaklaşık olarak yüz taneye yakın saf astroloplar. Ana baba belli. Ben de ondan almıştım. Yalnız şöyle göstereyim. İstiyorsanız sahiplendireceğini söyledi. Tanesi ortalama yüz T L civcivlerin. Eğer sahiplenmek isteyen olursa benimle iletişim kursunlar. Ona göre il dışı, il içi her türlü sahiplendirme yapılacaktır. Şimdi şöyle ben çekemiyorum ama sistemi o kadar güzel ki her şeyi fazlasıyla düşünmüş. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yemlerini de koydu. Şimdi bizim ticari anlamda sizlere sunacağım civcivleri dedi ki birazdan çekimi zor. Ben size şöyle tek tek göstereyim. Şöyle bunları yakından hem ışıklı bir ortam, sularını da koydu. Hele bakalım şimdi arkadaşlar civcivler geliyor. Umarım beğenirsiniz. Ve aynı zamanda bu da bir şey ilanı olmuş olur. Satım ilanı ol-, olmuş gibi olur. Bakın hepsi saf astrolop, yetmiş küsür tane. Sadece koyduğu yumurtalardan iki tanesinin dışında hepsi çıkmış arkadaşlar. Bakın maşallah maşallah. Evet.
yirmi tanesini verdim.
Ha, yirmisi gitti ha.
Evet.
Anladım. Şöyle yakından da çekelim. Of. Şimdi yemleme olayını da görüyorsunuz. Etrafa da dökemiyorlar. Adamın yem... Ha, alıştırmaya başlamış. Maşallah maşallah. Evet. Dediğim gibi saf arıyorsanız benimle yorumlarda irtibata geçin. Sizi yönlendiririm. Umarım hoşunuza da gider. Bunların herhangi bir şekilde yanlış yapma olasılığı yok. Çünkü artık ismini, cismini kanıtlamış. Hele bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle yakından çekelim. Umarım arkadaşlar görüntüsü sizleri fazlasıyla tatmin eder. Evet.
Gördünüz arkadaşlar civcivleri, bakın. Abimizin şöyle bir özelliği daha var. Çimukadan başka bir şey kullanmıyor. Ayarları da zaten belli. Şöyle durdurduk. İçine bir bakalım. Yaklaşık on gün sonra ikinci bir çıkımımız var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu sistemi çözmüş. Maşallah diyoruz. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi yumurta konusunda ve diğer konularda profesyonel olduğu için o ben kendimi bildim bileli yapıyor bu işi ama sıkıntımız şu, biraz kendisini toplumdan izole etmiş durumda. Bir şey daha var, özet olarak göstereyim. Bakın arkadaşımızın şöyle bir özelliği daha var. Keklik, keklik de çıkartıyor arkadaşlar. Keklik de çıkartıyor. Onunla ilgili ihtiyacı olanlar olursa da YouTube'dan bana yorumlardan ulaşırsa çok güzel olur. Ben şimdi kaçırırım diye korkumdan şey yapamıyorum, fazla girişemiyorum. Şöyle yakından çekmeye çalışalım. Bir de üç x çeksek nasıl olur acaba ya? Şöyle yakından bakalım. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Of of, görüntüye bak. Neyse arkadaşlar, ben fazla arkadaşımızı rahatsız etmek istemiyorum. İşi gücü var. Bir de çay, çay davetimiz var. Bu arada dostlar, biraz önceki astroloplardan sonra bir ara verelim. Çünkü gördüğünüz gibi benim Indio Gigantelerimi görüyorsunuz. Araya bir tane astrolop kardeşimiz karışmış. Onun da adı Calimero olsun. Calimero arada astroloplarla birlikte büyüyecek. Yalnız biliyorsunuz astroloplar birazcık hassas hayvanlar. Ben şimdi bunları büyütmeye çalışıyorum. Evimin ortasında küçücük bir yerde el yapımı bir sulukla bir tane bir turşu bidonu şeyi var ya, bu kapağı sarı görüyorsunuz. Yanında da bir litrelik kola şişesinin altını kestim. Kestikten sonra bu e, turşu şişesinin kapağını, turşu bidonu ya da o beş litrelik yağ fıçısı var ya, onun kapağı, kenarlarını silikonla, sıcak silikonla tamamen e, silikonladım. Aralarına da ufak tefek böyle boşluklar bıraktım ki basınçla o su çıksın. Kapağını açınca alttan temiz su çıkıyor. Günde bir defa değiştiriyorum. Böyle civciv yemiyle kralı, böyle en kralı Beyza Piliç'le bunların içerisinde bol proteinli olduğu için de e, yemlerini veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç günlük olduğunu söylemeye gerek yok. Zaten çıktığı zaman sizlere söylemiştim. iki, dört, beş. Bir de üvey kardeş Astrolop altı. iki, dört, beş. O e, felçli olan zaten e, biraz daha kötüleşti. Kötüleştiği için de maalesef onu kaybettik. Bunlar olacaktır arkadaşlar. Doğanın kanunu. E, doğal seleksiyon mu diyoruz? Ne diyoruz? Ege ne diyor ona? Ortama uyum süresi.
Doğal seçilim.
Doğal seçilim mi diyelim? Evet. Bu arada sınava giriyor ya artist. Doğal seçilimmiş. Yemişim senin bilgini. M S Ü Üniversitesi'nde gelecek olan sonucu bekliyoruz. O zaman havan söner mi kalır mı? Bakacağız arkadaşlar. Yalnız kanatlarına şöyle yavaşça yaklaşalım bakalım. Babaya benziyor gibi kanat tüyleri babanın tüylerine benziyor ama ibikleri silme. Arkadaşlar benim istediğim şey şu. Osmaniye'de en güzel indio giganteleri üretmek. Bunlar dikkat ederseniz her konuştuğumda uykuları geliyor. Tabii baba ninnisi gibi kafalarının o şöyle son Mohikan gibi çizgili olmasının en büyük sebebi arkadaşlar ayırt edilsin diye bunları kuluçka makinesine vermiştim. Arkadaşlarımız da hani o kuluçka makinesinin sahibi arkadaşımız da ayrım yapmak için bunları çizmişti. Bak bak bak, ben konuşunca stres olmak yerine direkt olarak huzur dolu uykusuna başlıyorlar. Artık yanlarında sürekli sohbet ettiğim için beni fazla iplemiyorlar. Bir de şu yukarıdaki ampulle, ancak onu bulabildim. Ampulle arkadaşlar ısınıyorlar. Şu görüntünün güzelliğine bak. Şu şekerliğe bak. Yılan gibi, çok fena yani azınlığın vermiş olduğu haklarla şımarıklık yapıyor. Aa, kutuda üstünü de atletimle örttüm, bir de havluyla ancak ısıtabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi şu suluk olayına iyi bakın. Sulu olmayan arkadaşlar böyle bir e, seçenekle kendi civcivlerinin su ihtiyacını giderebilir. Neyse dostlar, bunlar biraz uyusun. Biz yine arkadaşımın ortamına dönelim. Civcivleri, keklikleri ve bizim bu Çimuka'nın binlik kuluçka makinesinde gördünüz. Arkadaşlar ihtiyaçları olan arkadaşlar olursa haberim olsun. Ona göre videomuzu burada keselim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.